Şimdi evet, sahada sıcak bir durum söz konusu. Bir yandan da müzakere masası da kuruldu. O fotoğraf paylaşıldı. E, müzakere masasının fotoğrafı. Heyetlerin masaya oturmasını bekliyoruz savaşın beşinci gününde. Ve müzakerelerin adresi ise Belarus-Ukrayna sınırı. Beklenti evet düşük. E, tüm dünya savaş halindeki iki ülkenin arasında kurulacak e, ilk diplomasi temasından çıkacak mesajları ama tabii ki merakla bekliyor. Rus heyeti aslında şu anda görüşme yerine gitti ama Ukrayna heyeti hala ulaşmadı. Onlar bekleniyor. Kritik müzakere öncesinde Rus heyetinin başkanının bir açıklaması oldu. Görüşme on ikide başlayacak diyelim ve neler söylediğine bakalım.
Мы ждем приезд украинской делегации.
Biz Ukrayna heyetinin gelişini bekliyoruz.
Мы приехали, прибыли вчера, сюда вчера вечером с места, согласованного украинской стороной, рядом с границей Украины.
Biz dün akşam geldik buraya. Ukrayna tarafından üzerinde mutabakata varılmış bir yerdi burası. Sınır hattında yer alan.
К сожалению, не спали всю ночь,
Bütün gece uyuyamadık tabii.
ждали приезда украинской делегации, но, к сожалению, очень сложная логистика.
Ukrayna heyetinin gelişini bekledik. Ancak çok zor hareket ediyorlar.
И только сейчас время приезда переносилось несколько раз, тем не менее.
Karmaşık bir durum söz konusu. Birkaç defa geliş zamanlarını değiştirdiler ve şimdi gelecekleri, bir saat içerisinde gelecekleri haberi geldi ve bizler de böylece
Но вот только сейчас мы получили информацию, что они прибудут где-то через час, и, соответственно,
А известно, почему они выбрали такую логистику?
müzakerelere başlayacağız. Niçin böyle bir lojistiği seçtiler?
Был изменен маршрут, гарантирован же стороны
Niye değiştirdiler daha sonra?
я конечно, комментировать, я не могу комментировать аргументы, на основании.
Neyi garanti etmek istiyorlardı? Elbette ben bunu yorumlayabilecek durumda değilim. Hangi temelde bunu yaptılar?
Я могу сказать, что поскольку каждый час
Çünkü her saat
продолжения конфликта погибшие украинские граждане, погибшие украинские солдаты,
e, çatışma, ihtilaf devam ediyor. Ukraynalı vatandaşlar ölüyor, Ukraynalı askerler ölüyor.
мы, безусловно, заинтересованы в том, чтобы выйти на какие-то договоренности
O yüzden biz bir şekilde bir mutabakata varmayı arzu ediyoruz ki böylece bu ölümlere bir son verilebilsin.
побыстрее. Договоренности, безусловно, будут в интересах обеих сторон.
Her iki tarafın da menfaatine uygun bir şey alalım.
Выявлять сведения о составе украинской делегации, по крайней мере, в интернете назвать фамилии, что
Ee, nasıl bir heyet teşkil ediyorlar? Ee, bunu biliyor musunuz Ukrayna tarafı?
Я не уполномочен раскрывать состав украинской делегации
Ben e, Ukrayna heyetinin e, içeriğini, e, terkibini size açıklamaya yetkili değilim.
до момента, когда они сядут за стол переговоров. Конечно, дополнительная предварительно у нас есть, и это достаточно высокий уровень.
E, bunu yapamam ama yüksek düzeyde olduğunu söyleyebilirim.